Merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden bahsettiğim gibi 22 Aralık 1914'te Kars'ın Sarıkamış bölgesinde hunharca dondurucu soğuk nedeniyle şehit olan kahraman Mehmetçiğimize öncelikle mekanları cennet, ruhlarının şad olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gelmemizin sebebi hem memleketimizden sizlere kar manzaraları göstermek hem de sizlerle arkadaşlarımıza bu güzel manzaralardan sizlere bahsetmek. Gördüğünüz gibi burası bizim Madas köyüne ait Akdağ mevkisidir. Yani Akdağ yaylasıdır arkadaşlar. Yani Madas'ta olup da buralarda vakit geçirmeyen çok nadir insan vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralara hemen hemen ayağımızın basmadığı yeri yoktur. Kameraman arkadaşım Haşim'in de gösterdiği gibi güzel bir manzara. Rabbim isteyip de buralara gelemeyen arkadaşlarımıza kolaylıklar nasip etsin. İnşallah gelip görmeyi nasip eder. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazı, kışı, baharı, sonbaharıyla ayrı bir güzeldir. Sadece buraya ait değil, tüm ülkemin taşı toprağı ayrı bir güzel, ayrı bir insana neşe katması ayrı bir güzeldir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrıyetten başka neyden bahsedelim? Bu durduğumuz mevki yani Madas köyü halkının tabirince Gevenli Burun diye tabir edilir arkadaşlar.
Kavakbaşı.
<laughs> Arkadaşlar burası kameraman arkadaşım da Kavaklı Kuzun Başı diye arkadan anons geçiyor. Daha demin aşağıda bir sürü yabancı şahısla karşılaştık. Avcılık yapıyorlar. Yani Allah'ın verdiği canı neden alıyorlar ya da neden böyle bir işleri var onu da bilmiyorum. Eğer buradan yetkili arkadaşlara da sesleniyorum. Bu avcılığın sonu yok. Buna ne sertifika ne de bunun desteklenmesi doğru bir şey değil. Yani canlı yaşaması gerekiyor. Onların da yaşamaya hakkı var diye düşünüyorum. Yanlış mıyım Haşim? Şöyle arkadaşlara güzel manzaralardan çek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3500 rakımla Akdağ'ın sis olduğunu sizler de tanık olabilirsiniz. Aşırı dondurucu bir soğuk var. Çok acayip. Üşümeden edemiyoruz. Maalesef ki. Tam şu an eksi 22 derecenin olduğu mevkideyiz arkadaşlar.
Hey be, yazı ayrı, kışı ayrı, baharı ayrı, sonbaharı ayrı bir güzel. Öncelikle videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizleri beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.